Orman yangınlarının telaşına düşmüşken bir anda gözleri Adana'ya çevirdik efendim. Çünkü yürekler ağza geldi. Sabah sıfır sekiz kırk dörtte beş onda beş büyüklüğünde deprem meydana geldi. Can ya da mal kaybı yok.
Korku, panik, endişe. Adana'nın Kozan ilçesinde beş nokta beş büyüklüğünde deprem meydana geldi. Sarsıntının şiddetiyle vatandaşlar kendini sokağa attı.
Tam yemek yapıyordum. Mutfakta şimdi bir ileri bir gidip geldiğini gördüm. Korktuk tabii ki, yani kaçıncı atlattı şimdi.
Baya, baya sallar. Beşik sallar gibi sallandık. İndik aşağı, komşulara haber verdik. Öyle.
Deprem sadece Adana'da değil, çevre illerde de hissedildi. Osmaniye, Mersin, Kahramanmaraş'ta beşik gibi sallandı.
Geçmiş olsun. Hissettiniz mi depremi?
Vatandaşlar sokaklara döküldü. Korku ve paniğin yaşandığı o anlar güvenlik kameralarına da yansıdı. Depremin merkez üssü Kozan ilçesinde eski bir ahşap bina çöktü.
Bu bir, bir ahşap bina yıkıldığı için e, zabıta ekiplerimizle beraber şu an e, krederimiz de geldi, müdahalede bulundu, gitti. Şu an Kozan'ı geziyoruz, dolaşıyoruz. Herhangi bir sıkıntı var mı yok mu diye.
Kabaktepe mahallesinde dağdan kopan kaya parçası evin üzerine düştü. Hasar oluşan evde kimsenin olmadığı öğrenildi. Kayalıklardan kopan taşlar Kozan Feke karayoluna devrildi. Yol ulaşıma kapandı. Sarsıntının ardından Kozan ilçesi toz bulutuyla kaplandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medyadan açıklama yaptı. Can ve mal kaybı olmadığını söyledi.
Bugün saat sekiz kırk dörtte Adana'mızın Kozan ilçesinde beş virgül beş büyüklüğünde meydana gelen depremde başta AFAD olmak üzere ilgili kurumlarımızın tüm ekipleri saha taramalarına devam etmektedir. Şu ana kadar yüz on iki acil ihbar hattına can ve mal kaybına yönelik herhangi bir ihbar yapılmamıştır. Depremden etkilenen tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun.
Milliyetçi Hareket Partisi yerel seçimlere sekiz ay kala propaganda çalışmalarına başladı. Partinin seçim için kullanacağı afişler de hazırlandı. Slogan iki bin yirmi dörde doğru diyar diyar Anadolu.
Ne mutlu birim, irim, diriyim, Türkiye'm diyen cesur yüreklere.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin yerel seçim hazırlıklarına başladığını Lozan Antlaşması'nın yıl dönümü dolayısıyla yayımladığı mesajında duyurdu. Seçim kampanyasını somutlaştıran ilk adım da sosyal medyadan atıldı. Kullanılacak afişlerden biri önce partinin sosyal medya hesaplarından paylaşıldı. Kampanya kapsamında kullanılacak ilk slogansa iki bin yirmi dörde doğru diyar diyar Anadolu.
Cumhur İttifakı imrenilecek ruhunu kazandı.
Bu ruh sayesinde Türkiye'nin önü açıldı.
Paylaşılan afişte Genel Başkan Bahçeli'nin fotoğrafının yanında sloganla birlikte istikrar ve hizmet için uyumlu yönetimle umutlu gelecek ifadelerine yer verildi. Aynı afiş M H P Genel Merkezi'ne de asıldı. Milliyetçi Hareket Partisi hali hazırda biri büyükşehir, on il, yüz otuz üç ilçe ve seksen sekiz belde olmak üzere toplam iki yüz otuz iki belediyeye sahip. Bu sayıyı artırmayı hedefleyen partinin yerel seçim kampanyası kapsamında yürüteceği faaliyetler ve ziyaretlerin ise önümüzdeki günlerde netleşmesi bekleniyor.